Evet, hoş geldiniz. Şimdi hemen işte. Okey. Oturarak başlayalım. Sakin bir ders yapacağız bugün. Biraz nazikçe uyanalım. Elleri kaldır. Şöyle göğüs kafesinin önüne doğru. Dirsekleri yükselt, omuzların hizasına kadar belki. Ve elleri yumruk yapıp açıyoruz. Sanki böyle bir su fışkırtır gibi dışarı. Ve bunu birazcık hızını arttırmaya başla. Ve elleri yumruk yaparak daireler çizerek başla. Daireler eş zamanlı olabilir veya kendi hızlarında dönüyor olabilirler. Dairenin yönünü değiştir. Ve sanki böyle motosiklet kullanır gibi elleri yumruk yaptın ve hafifçe aşağıya ve dışarıya doğru çeviriyorsun elleri. Elin, el bileğinin üstünü açıp uzatmak için yavaş yavaş alt kola da gelmeye başladık. Ve buradan elleri rahatlat. Şöyle biraz elleri silkele. Ve buradan daireler çiziyorsun. Dirsek, alt kolla. İstediğin yönde olabilir. Dediğim gibi simetrik, asimetrik fark etmez. Dirseklerin olabildiği kadar omuzların hizasında kalsın ama ona özen göster. Boyun rahat, omuzlar rahat. Ve buradan eller omuzlara yerleştir. Dirseklerinle daireler çiziyorsun. Bunu bilinçli olarak ilk önce önden geriye doğru hareketlendir daireyi. İlk önce öne, yukarı, arkaya.
Ve sonra teker teker simetriyi bozalım. Yönü değiştir. Ve buradan dirsekleri tekrar omuzların hizasına yerleştir. Kolları yanlara doğru aç. Ve avuç içlerini sanki böyle bir duvar itiyormuşçasına yanlara doğru açıyorsun. Parmakları gökyüzüne doğru çek. Burada ilk olan şey omuzlar yukarı kalkar. Omuzları aşağıya doğru bastır. Parmakları iyice kendine yukarıya ve hatta kendine doğru çekiyorsun. Avuç içlerini dışarıya doğru it. Omuzlarını bastırabildiğin kadar aşağıya bastır. Baş ortada, çene rahat, ağız, dişler, dil rahat. Ve elleri hafifçe göğüs kafesinin arkasına doğru al. Birazcık kalbi ileri itiyorsun. Ve buradan elleri rahatlat, avuç içi tavana doğru açılsın. Gözleri kapa ve dikkati nefese getir. Burundan kocaman bir nefes alıp ağızdan ver. İki tane daha burundan kocaman bir nefes al ve ağızdan ver. Son kez burundan al ve ağızdan nefesi boşalt. Dudaklar kapansın. Nefes artık burundan akıyor. Avuç içlerini bacaklara doğru çevir ve ellerle dizleri yakala. Omurga hattın uzun kalsın. Çok fazla omurgayı hareket ettirmeyeceğiz başlangıçta. Ve aldığın nefesle çeneyi yukarıya yükselt. Boyna çökmeden uzamaya devam. Verdiğin nefesle çeneyi göğüs kafesine doğru düşür. Burada kamburlaşmadığından emin ol. Biraz boynu izole ediyoruz. Aldığın nefesle yüksel.
Verirken çene içeri. Ve kendi ritminde biraz boynu hareketlendir. Son kez çeneyi yükselt. Ve verdiğin nefese içeriye doğru çek. Ve sonra nötr bir noktaya gel. Alt çene yere, zemine paralel. Buradan aldığın nefesini her zaman ortaya getiriyor. Nefesi alarak başla. Verdiğin nefesle bakışları omurga hattının uzantısı olarak kafatasından yukarı uzamaya devam et. Ve sağ tarafa doğru çevir. Aldığın nefesle ortaya gel. Verdiğin nefesle sola doğru çevir. Sanki aksın hareket etmiyor, sadece çevriliyorsun. Nefesi alış seni ortaya getirdi. Nefesi verirken çevir. Al ortaya. Süper. Kendi hızında devam et. Bak bakalım burada gözler açık mı? Yaşadığın alanda detaylar yakalıyor mu gözler, bakışlar kayarken? Eğer hoşuna giden bir obje olursa veya renk, doku, gözleri orada dinlendir ve tekrar ortaya gel. Şimdi ellerim yanlara doğru aç, avuç içleri yere bakıyor, parmaklar zemine temas eder halde ve sağ dirseği başın tepesine doğru geçir. Nazikçe başı yana eğiyorsun. Puki.
Güzel. Çok çekiştirmeden, çok basmadan, biraz zamanın bizim için çalışmasına izin veriyoruz. Ve buradan ortaya gel. İlk önce merkez bul. Şöyle bir sağ sol fark et. Ve hazır olduğunda diğer taraf. Nazikçe yasladım. Hem kolu başa hem başı kola. Göğüs kafesimde çökmemeye çalışıyorum. Aynı zamanda baş da ne öne ne arkaya düşmüyor. Sanki kendini böyle bir önünde ve arkanda duvar olsa tam arasındasın. Sağ omzu rahatla. Ve nazikçe gel tekrar ortaya. Ellerle dizleri yakala ve daireler çizmeye başla göğüs kafesiyle. İlk önce çok fazla omurgayı göğüs kafesinden hani ayırmadan bütün omurgayı döndür. Güzel. Tadını çıkartarak, telaşsız. Omuzları bazen hareket ettirebilirsin ya da rahat bırakabilirsin ve dairenin yönünü değiştir. Bütün gövde beraber dönüyor. Kalça sabit olabildiğince. Arkaya da gitmekten çekinme. Ve hızını fark et. Hızımız gözlem yapabildiğimiz hızda. İzleyebiliyor musun bedeni? Gözlemleyebiliyor musun? Farkında hareket ediyor musun?
Ve tekrar merkeze gel. Omuzları dinlendi. Birkaç kez omuzları rahatlatalım. Aldığın nefesi omuzları iyice kulaklara doğru çek. Verdiğin nefesi aşağı doğru bırak. Bırakırken biraz böyle ah haliyle bırakabilirsin. Burun, burundan nefesi omuzları kulaklara çek. Ah, birkaç tane daha. Devam. Ve şimdi eli başın tepesine getir ve diğer eli de karna yerleştir. Burada başın tepesini ve eli sabit tutarak gövdeyi hafifçe sağa kaydır. Göğüs kafesini öne doğru kaydır. Sola ve arkaya. Birazcık bu dönmeyi sağdan göğüs kafesinde, daha çok sırtın üstünde. Şimdi izole etmek bazen zor oluyor. Özellikle arkaya giderken tüm omurga yuvarlanmak istiyor. Olabildiği kadar sadece sırtı deneyin. Bak bakalım nasıl oluyor. Ben de mesela hemen belde e, leğen tabanımı da yuvarlamak istiyorum. Onu yapmadan ayırt edebilir miyiz? Sadece göğüs kafesini. Hatta başıra sal, el gelsin göğüs kafesine. Daha rahat olacağını düşünüyorsan elleri kaburgaların yanlarına da koyabilirsin. Veya sırta. Anlamaya çalış yani göğüs kafesinde hareket nereden oluyor? Ve biraz öne, geriye, öne, geriye, öne, geriye, öne, geriye. Buna nefesi dahil edelim. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Ve sağdan sola. Baş sabit, başın tepesi uzuyor yukarı. Sadece kaburganın yanlarından. Kaburgayı itiyorsun. Ve Rahatlat hareketi. Şimdi nazikçe el dizlerin üstüne geliyoruz ve ellerin üstüne. Kalça mesafesi açık olsun. Dizlerin arası. Eller de omuzların genişliğinde. İlk önce sol dizi yukarıya doğru kaldır. Bacak hala kalçanın altında ve yerleştir. Bütün ağırlığı şimdi sol dize ver, sağ dizi kaldır yerden. Hafifçe sağ kalça yukarı ve aşağıya doğru insin. Ve tekrar rahat. Ayak parmaklarını geçir ve kalçayı rahatlat. Bacakların üstüne ayak parmaklarının takılı bir şekilde çocuk pozuna doğru geldin. Şimdi omurgayı yuvarlayarak kalçayı öne doğru itmeye başla. Omuzlar el bileklerinin üstüne geldiğinde göğüs kafesini ileri ve yukarıya doğru aç. Kalçayı yere bırak ve buradan tekrar kuyruğu geriye doğru götür. Ayak parmakları takılı kalmaya devam etsin. Ellerden yeri çekerken omurgayı yuvarla. Sırtı yuvarla, kabart. Omuzlar el bileklerini hafifçe geçmeye başladığında kalçayı aşağıya doğru sal. Aç göğüs kafesini ileri ve yukarıya doğru. Kollar upuzun. Bir kez daha kuyruğundan geriye doğru çekil. Devam. Ellerden yeri çekerken sırtı yuvarla. Omuzlar el bileklerinin üstüne geldiğinde kalçayı yere doğru bırak. Ve burada kal. Kasıkları yere doğru bırak. Dirsekleri bükmeye başla. Karın yere gelsin. Omuzlar geriye doğru çekiliyor. Şimdi ellerde göğüs kafesinin yanında yerdesin. Burada kalmaya devam et. Birazcık omuzları ve dirsekleri geriye doğru çekerek bakışları olabildiğince hani boynu sıkıştırmayacak şekilde ileride tutabilirsin veya zeminde olabilir bu senin için. Tek istediğim dirsekleri geriye doğru çekmeye, kürek kemiklerini birbirine doğru çekmeye devam et. Buradan sağ ayağı geriye doğru uzat. Sağ bacak komple yerden kalksın. Ayağın geriye doğru uzuyor. Bacak seni geriye çekiyor. Aynı şekilde sol bacaktan geriye uzan. Ayak parmakların geriye doğru, bacakların çekerken seni dirsekleri birbirine doğru çekmeye devam et. Süper. Nefesi tutmadığından emin ol.
Nefes akıyor. Dirsekleri birbirine doğru, omuzları geriye doğru çekmeye devam et. Ve yavaşça her şeyi yere bırak. Ve rahatla burada. Bir yanak yere gelsin. Omuzları sal aşağıya doğru. Ve biraz kalçayı sağa sola doğru salla. Belin arkası rahatlasın. Ve elleri, bakışları tekrar çeneyi ortaya al. Elleri göğüs kafesinin yanına yerleştir. Dört ayaktan. Bu sefer ayak parmaklarını geriye uzattığın bir çocuk pozuna gel ve burada kal. Baş ağır. Omuz rahatlasın. Boyun rahat. Çene gevşek. Ve buradan dört ayağına gel. Sol dizinle daireler çizmeye başla. Omuzlar el bileklerinin üstünde. Dairenin yönünü değiştir. Ve diğer bacak. Sağ dizle daireler çiz. Daireleri olabildiğince büyütmeyi dene. Ve daire yönünü değiştir. Bunu yaparken omurgayı uzun tutmaya çalış. Ve rahatlat bacağı. Dizi yere yerleştir. Birkaç kez kedi ve inek sırtı, omurgayı hareketinden devam et. Biraz burada nefesi kullanarak hareketi daha böyle ritmik hale getirelim. Aldığın nefesle açıldın, genişledin ön bedende. Verdiğin nefesle sanki havayı beden içeriden dışarıya atıyormuş gibi çıkardın. Sırt yuvarlaklaştı. Aldığın nefes. Ver. Al, ver. Al, ver. Biraz enerjiyi yükseltmek adına, omurga hattına bir gevşeme getirmek adına, başı sal aşağıya her nefes verişinde.
Son. Hadi on tane. Ve çocuk pozuna gel. Başı yere ağırlaştır. Kolları bu sefer geriye uzat. Omuzlar yere bıraksın kendini. Nefesi özgürce, bedeni serbestçe bırak. Kontrol etme. Herkes ihtiyacına göre hareket etsin, gevşesin. Ve elleri dizlere yerleştir. Göğüs kafesini yükselt, bir oturuşa gel. Buradan nazikçe ayakları, ellerin, ha, dört ayak üstüne gel. Ayak parmaklarını mata geçir ve dizleri yanlara doğru açarak elleri geriye doğru yürüt. Bir malasana oturuşa gel. Derin bir oturuş. Ayakların arasındaki mesafeyi arttır ve biraz sağa sola doğru yayla. Bunu ellerden destek alarak yapabilirsin. Veya yükselebilirsin. Eller bacaklarda, ayak tabanlarında. Bir sağ, bir sol. Hafif gövdeyi de döndürerek belki. Omurga daha dikey halde yapabilirsin. Ve buradan elleri yere yerleştir. Bacakların arkası uzasın. Kendini öne doğru rahatça bırak. Katlan. Ve elleri ayak bileklerinden sarıl kendine. Buradan dizleri bükerek alt bacaklardan destek al. Sırtı yuvarlayarak kendini ayağa kaldır. Ve birazcık da ayak bilekleriyle ilgileneceğiz. Sağ ayak bileğiyle daireler çiz.
Dairenin yönünü değiştir. Çıtır çıtır. <laughs> Şimdi ayak parmaklarının üstüne, ayak parmaklarını geriye doğru bırak. Sen balerin gibi. Ve ayak tabanının önünü it ileri. Sonra ayak parmaklarını tak, ayağı geriye doğru uzatıp parmak ucuna yüksel. Bu sefer ayak parmakları önde. Ve ayak parmaklarını yayabildiğin kadar yay, genişlet. Aynı ayakta ileriye doğru uzat. İstiyorsan ellerden destek ver. Derdimiz böyle denge değil. Ayak tabanını sanki yumruk yapar gibi. Sonra bütün parmakları aç. Yumruk yapıyorsun. Sonra parmakları aç. Güzel. Diğer taraf. Bunu başta ben ayak parmaklarımı takılı yapıyorum. Sonra biraz parmakları da e, hafifçe nazikçe ezer şekilde dairenin yönünü değiştir. Parmakların üstüne bas. Önünü ayak tabanını uzat, aç. Telaşsız, acele etmeden ve geriye doğru bas. Parmak uçları öne bakıyor, ayak parmakların takılı. Ayak tabanını şimdiden yaymaya gayret et. Ve sonra yakala bacağı. Ve buradan yumruk yap ayak tabanını. Sık parmakları bük ve açabildiğin kadar aç, genişlet. Tekrar aynısı. Büz ayak parmaklarını, tabanını aç yanlara. Birkaç tane de hızlandırarak yap. Güzel. Ayak tabanları yerde. Elleri biraz ayaklar yakın olsun birbirine. Dizleri bük. Dizlerine daireler çiz. <laughs> Ve dairenin yönünü değiştir. Ve son kez son hareketini dizleri göğüs kafesine doğru çek. Şöyle birkaç nefes dengede kal.
Güzel. Ve diğer taraf. İyice bacağı çekiyorsun. Dizi göğüs kafesine. Ve ellerle ufak bir tapping yapalım. Sağ elle sol elin üstünden vurmaya başla. Koltuk altına gelip alt koldan vur. Eli değiştir. Üstten. Kolu kaldır koltuk altına. Ve şöyle boyundan, göğüs kafesinin önünden böbreklere, bacakların yanlarından aşağıya ve bacakların içinden yukarıya, kasıklara vur. Ve elleri yumruk yap biraz. Kalçanın yanına, popoya, kuyruk sokumuna doğru. Ve tekrar böbreklere. Biraz daha yoğun yumruk halinde. Ve sonra kolları rahatlat, elleri silkele, ayakların arasını biraz genişçe aç. Ve gövdeyi sağa, sola doğru döndür. Kollar çarpsın gövdeye doğru, karına, böbrek hattına. Ve kocaman süpürüyorsun kolları, bacakları, göğüs kafesinin önünden, arkasından süpür. Ve güne hazırız. Sevgiler, yarın görüşürüz.
Çok güzeldi gerçekten. Umarım bundan sonraki